Evet.
Evet, bugün ne yapıyoruz Metehan?
Bugün bugün arabaların a, yarış pistini yapıyoruz.
Yarış pisti. Ama kar yağdığı için bence biz şimdi e, kardan adam yapalım. Daha sonra da yarış pisti yapalım, olur mu?
Ben bence kar kar yarış pisti yaparım.
Hmm. Önce hadi gel kardan adam yapalım. Şimdi ne yapıyoruz? Kardan adam nasıl yapılıyor? Bir göster bakalım. Ben bilmiyorum.
Böyle yuvarlak yiyorsun.
Ha.
Sen de yap.
O ne orası? O ne? Kafası mı o?
Evet, o çok minik olduğu için kafası.
Tamam. Kafası.
Böyle birazcık daha alacağız. Alalım, alalım. Bu da bu da ayakları.
Hmm. Ayakları. Kardan adamın ayakları.
Evet, çünkü ayakları bir yer biraz büyük olur.
Büyük olur. Tamam.
Böyle
Üşümesin diye değil mi? Evet. Gövdesini yap.
gövdesi bir orta boy olacak.
Orta boy.
Böyle orta boy.
Hmm.
Sen de yapar mısın?
Ben öğreniyorum şu anda.
Yapar. Böyle koyuyorum. Böyle yapıştırıyorsun. Sonra kafasını koydun.
Bakayım.
Bak böyle.
Aa, çok güzel. Onun yanına bir tane de arkadaş yapar mısın? Sen hadi yap.
Yapayım. Böyle o, baba ama bu baba bu baba şey kardan adam.
Baba kardan adam. Bu çocuk mu?
Evet, bu çocuk kardan adam.
Ha, siz birlikte parka götüreceksiniz o zaman değil mi kardan adamlara?
Evet.
Hmm.
Zaten burası park.
Park mı?
Evet.
Tamam peki.
Bu, bu da onların arabası.
Tamam.
Böyle koyalım.
Tamam. Hadi baba kardan adamı yap. O neresi?
Anne o o ayaklara.
Ayaklar.
Bu da kafası.
Kafa.
Gövde. Or, gövdesini birazcık büyük yapacağız.
Tamam.
Böyle olacak.
İyice sık. Sık.
Yapacağım böyle olacak. Böyle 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 böyle.
Hmm. Dağılmasın diye değil mi?
Evet. Böyle gövdesi. Bu birazcık anne.
Bu kumun adı ne?
İşte o kadar.
Adı kinetik kum değil mi? Değil mi onun?
Evet.
Ha, adı kinetik kummuş.
Hem de kardeşimin odasında ar, önünde dört sayı var.
İşte annem onu da almıştı klasik kumun yanında.
Klasik.
Hmm.
İşte o kadar.
Tamam. Şimdi bunlar e, parktalar değil mi?
Evet.
Tamam. Burası oyun oynadığı yer olsun. Hadi.
Hayır, ben bence bu buraya kar yağmış.
Kardan adamlar oyun oynasın.
O yüzden gidemiyorlar yola, yol, a, a, eve. A,
Hı.
şu anda a, köydeler.
Köydeler.
Çünkü bunlar birazcık yaşlı.
Hmm.
Hmm.
İşte buraya birazcık kar yağmış.
Aa, <laughs> kafası düştü kardan adamın. <laughs>
O, o yüzden burada durdular. Kar, kar, kar bittiği zaman gidebilirler.
Tamam. Ne zaman bitiyor kar?
Yarın.
Yarın.
Bak şimdi burada böyle duracaklar akşama kadar. Sonra kar eridi şimdi. Eriyor, eriyor, eriyor. Eridi birazcık. Tam da eriyecek. Şimdi tam eriyecek, eriyecek. E,
Peki kumun yumuşak mı sert mi tatlım?
yumuşak.
Hmm.
Böyle gidiyor karlar.
Bak nasıl oluyor bak.
Ki, ki, kepçe böyle kepçe alıyor bunları böyle. Şimdi arabalarına binebilirler böyle. <laughs> Şakacıktan binmişler.
Şakacıktan binmişler.
Peki e, bu, bu kanalı izleyen arkadaşlarına öneriyor musun bu kumla oynamalarını?
Öner, önermiyorum çünkü asla gelmiyorlar.
<laughs> Gelsinler mi seninle oynamaya?
Hı hı.
Hmm.
Ben saklarım buraya.
Hı.
Sonra arkadaşlar hadi benim klasik kumlarımla oynayalım diyelim.
Peki. Hadi bir bay bay yap. Böyle el salla.
Bye bye. Bye. <laughs>